Geçen sezon Olim formasıyla Jamon Gordon. Bir crossover atışı isabetli. Jamon Gordon basketi buldu.
Biz de devamlı Rice'ın adamın üstünden oynuyoruz.
Şimdi Gordon geriye çekilerek atışı isabetli. Jamon Gordon. Tyrese Rice. Şimdi Renaldas Seibutis'i gördü. Seibutis boş atışta isabeti buluyor. Darius Songaila Tutku Açık değişiklik sandalyesinde. Songaila orta mesafeli atışı isabetli. Darius Songaila. Brad Newley oyuna girdi Rytas'ta. Galatasaray'da da Cevher Özer oyunda. Bir üçlük daha geliyor.
Yani Ender biraz ağırlığını koyarsa bu işi hemen çözeceğiz.
Ender Arslan çok güzel bir pas. Furkan Aldemir bitiriyor. İşte ikili oyun Ender Arslan Furkan Aldemir ikilisinden. Jamon Gordon, Furkan perdeye geldi, içeri devrildi. Josh Shipp, Josh Shipp çok güzel geçti rakibini. Shipp şimdi Jamon Gordon'a beş saniye kar. Jamon Gordon atış başarılı değil. Furkan Aldemir bir hücum reboundu daha alıyor. Şimdi Preston Shumpert üç sayılık atışı isabetli.
Hadi Shumpert, hadi Shumpert.
Preston Shumpert farkı ikiye indiriyor.
Furkan ayağa kaldırdı.
üç sayılık basket Shumpert'tan. Şimdi bir crossover, Ender iki kişi arasından sıyrıldı. Ender Arslan turnikeyi bırakıyor. Galatasaray öne geçiyor. beş saniye, dört saniye, üç, iki, bir. Jaka Lakovic.
Çok güzel hücum. Ya bu
Tam istediğimiz gibi. dört sayı, altı rebound, bir blok, bir top çalma Furkan Aldemir'den on beş dakikada. Josh Shipp. Şimdi Lukša Andrić. Uzun süredir yoktu ortalarda. Andrić içeri geldi. Atış başarılı değil. Rebound mücadelesi. Hücum reboundu ve basket Darius Songaila'dan geliyor. Yeniden öne geçiyoruz. otuz dört otuz iki. Songaila'dan Ender Arslan'a. Tekrar Darius Songaila. Arkasında Lawrence Roberts var. Roberts Songaila sabırla bekledi. En doğru atışı yaptı.
çok güzel atış.
Darius Songaila. Farkı yeniden dörde çıkarıyoruz. Ender Arslan. Ender içeri yüklendi. Ender Arslan Lukša Andrić bitiriyor.
Oh. Ya turnikesi de vardı Ender'in ama heyecanlandırdı bizi yine orada.
Tutku Açık. Jaka Lakovic. Preston Shumpert perdeden çıktı. Shumpert. Preston Shumpert. dört saniye. üç. Tutku Andrić dışarı çıkardı.
Çok güzel pas. Çok güzel pas.
Preston Shumpert. üç sayılık atışı isabetli.
Oldu.
Preston Shumpert farkı on ikiye çıkarıyor. Preston Shumpert bir fake. Shumpert.
Sıcak el mi?
Preston Shumpert. Aynı set. Jaka Lakovic. Gaza bastı Lakovic. Jaka Lakovic turnikeyi bırakıyor.
Tecrübe diyebilir miyiz?
ikiye dört hücum ettik. İçeri Josh Shipp. İki kişi var üzerinde. Shipp topu dışarı çıkardı. Top kaybı. Renaldas Seibutis topu çaldı. Tutku yetişti. Seibutis turnikeyi bıraktı.
En kötü foul çizgisine gelelim ya.
Tutku çembere gitti. Şimdi Lukša Andrić.
Bravo Tutku. Bravo Tutku ya.
İşte Tutku Andrić. beş saniye, dört saniye Ender Lukša Andrić'i buldu. Lukša Andrić! Fark sekiz sayı, son elli saniye.
Üçlük yemeyelim.
Goran Yeretin. Renaldas Seibutis. üç sayılık atış başarılı değil. Rebound Jakalakovic'te kalıyor.
Hoş geldin Galatasaray diyebiliriz artık.
Galatasaray Turkish Airlines Euroleague'de gruplara yükseliyor. Galatasaray son yirmi saniye artık. sekiz sayıyla öndeyiz. Lietuvos Rytas'ı deplasmanda mağlup ediyoruz.
Hak ediş. Bu bir hak ediş. Gerçekten Galatasaray takım olmayı gösterdi.
Galatasaray sonuna kadar hak etti. üç günde üç galibiyet Galatasaray'dan. <laughs> Ender Arslan kremanın üstüne o vişneyi de koydu. yetmiş bir altmış.
Helal olsun.
Artık seviniyoruz.
Helal olsun.
Turkish Airlines Euroleague'de üçüncü takımımız var. Galatasaray müthiş bir iş başarıyor. Lietuvos Rytas'ı Litvanya'da mağlup ediyoruz. sekiz sayıyla kazanıyoruz yetmiş bir altmış üç ve Galatasaray Euroleague'de gruplara kalıyor.
Evet, basketbol.